Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle en iyi arabalarımızı sıralayacağız. İlk birincisinden başlayalım. Birincisi bu Mercedes. Bagajı açılıyor. Ve amortisörlü ön arka amortisör. Gördüğünüz gibi. Sıradakine geçelim. Bir tane çekicimiz var. Çizikli falan ama yine idare eder. Böyle açılıp kapanıyor. Motor detayı var. Bir tane çöp kamyonumuz var. Çöp detaylarını yapmışlar. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama. Sıradaki arabamıza geçelim. Bir tane Porsche 944'ümüz var. Şöyle. Ön farlarını hiç sevmedim. Ama arkası çok güzel. Ve rengi de hoş. Kargo arabamız var. Kargo arabamız da hoş. Bir de çok komik. Yani şöyle sallanıyor araba. Bir tane otobüsümüz var. Çok fazla çiziği var. Ama adamlar motor detayını falan yapmış. Şöyle göstereyim. Önde bir tane bisikletimiz var. Şimdi sıradaki arabamız biraz eski, Çin malı. Yani ben bunu ucuza almıştım. Ve güzel yani idare eder. Ve sıradaki şeyimize geçelim. Tırımız. Bu tırın arkası falan inebiliyor. Hatta burası da çıkıyor falan. Şimdi sıradaki arabamıza geçelim. Son bir tane kaldı. Şöyle. Arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Hangi arabayı en çok beğendiğinizi yorumlara yazın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.